Sevgili dostlar, hayat bazen hiç beklemediğimiz anlarda bizi sınar. Bu sınavlar genellikle reddedilme, kayıp ya da hayal kırıklığı şeklinde karşımıza çıkar. İlk anda bu durumlar bizi kırılgan ve zayıf hissettirebilir. Ancak unutmayın, zorluklar yalnızca bir son değil, aynı zamanda kendimizi yeniden inşa etmek için bir fırsattır. Bugün sizlerle reddedilmenin ardındaki gerçek gücü keşfetmek, bu zorlukları nasıl birer fırsata dönüştürebileceğinizi öğrenmek için buradayız. Stoacı felsefenin öğrettiği gibi kontrol edemediğimiz şeyler üzerinde vakit harcamak yerine tepkilerimize odaklanmalıyız. Birisi sizi terk ettiğinde ya da hayal kırıklığına uğrattığında bu onların sizin değerinizle ilgili değil, kendi sınırlı bakış açılarıyla ilgilidir. Asıl mesele bu durum karşısında sizin nasıl bir duruş sergileyeceğinizdir. Bugün hayatta en güçlü ve en özgüvenli versiyonunuzu yaratmanız için kullanabileceğiniz adımları birlikte keşfedeceğiz. Kendi değerinizi hatırlayın. Bir ilişki ya da bağ sona erdiğinde içgüdüsel olarak o kişinin peşinden koşma arzusu duyabilirsiniz. Ancak bu sizi çaresiz ve değersiz gösterir. Unutmayın, sizin gerçek değeriniz başkalarının sizi nasıl gördüğüne değil, sizin kendinizi nasıl gördüğünüze bağlıdır. Birisi sizi terk ettiğinde bu onların sizin değerinizi anlamamasından kaynaklanır. Bu durumda kendinize şu soruyu sorun. Bu olaydan nasıl daha güçlü çıkabilirim? Reddedilme bir kayıp gibi görünse de aslında sizi daha büyük fırsatlara taşıyabilecek bir kapıdır. Kendi değerinizin farkına varın ve bu değeri koruyun. Hayatınızda oluşan boşlukları bir başkasına ihtiyaç duymadan doldurabilme gücünüzü keşfedin. Çünkü asıl zafer kendiniz için yeniden ayağa kalkabilmektir. Zorlukları fırsata çevirin. Hayatınızdaki her zorluk, büyümeniz ve gelişmeniz için bir fırsattır. Reddedilme, kayıp ya da başarısızlık sizi durdurması gereken engeller değil, sizi daha güçlü bir birey haline getiren basamaklardır. Bu nedenle karşılaştığınız her zorluğu şu şekilde değerlendirin. Ne öğrendim? Bu deneyim size hangi dersleri verdi? Hangi yönlerinizi geliştirme fırsatı sundu? Nasıl daha iyi olurum? Bu zorluğu aşarken hangi adımları atabilirsiniz? Her engeli sizi zirveye taşıyan birer fırsat olarak görmeye başladığınızda hayata karşı bakış açınız değişecek. Olumsuz durumlar artık sizi durdurmak yerine ileriye taşıyan birer güç kaynağı haline dönüşecek.
Güçlü bir destek sistemi kurun. Hayat yolculuğunuzda yalnız olmadığınızı unutmayın. Çevrenizde size destek olan, sizi anlayan ve enerjinizi yükselten insanlar olduğunda karşılaştığınız zorluklar daha kolay aşılır. Pozitif insanlarla çevrenizi sarın. Sizi destekleyen, motive eden ve enerjinizi artıran insanlarla vakit geçirin. Negatif etkilerden uzaklaşın. Sizi aşağı çeken, olumsuzluk yayan ya da enerjinizi tüketen bağlardan uzak durun. Bir topluluğa katılın. İlgi alanlarınıza uygun bir topluluk bulun. Ortak ilgi alanlarına sahip insanlar hem motivasyon sağlar hem de anlamlı bağlar kurmanıza yardımcı olur. Çevrenizdeki bu destek ağı yalnızca sizi güçlendirmekle kalmaz. Aynı zamanda hayatınızı daha anlamlı ve dolu bir şekilde yaşamanıza katkıda bulunur. Yeni beceriler edinin. Hayatta başarı sürekli öğrenme ve gelişimle gelir. Yeni beceriler edinmek yalnızca sizi daha yetenekli bir birey haline getirmekle kalmaz, aynı zamanda kendinize olan güveninizi de artırır. Yeni bir şey deneyin. Hiç yapmadığınız bir aktiviteye katılın. Bu, bir dans kursuna gitmek, yemek pişirme dersleri almak ya da bir müzik aleti çalmayı öğrenmek olabilir. Profesyonel gelişim, kariyerinizde ilerlemek için yeni bir beceri geliştirin. Bir yazılım programı öğrenmek ya da iletişim becerilerinizi güçlendirmek gibi hedefler belirleyin. Kişisel ilgi alanları, sizi heyecanlandıran bir projeye başlayın. Bu bir hobi edinmek ya da uzun süredir ertelediğiniz bir hayali gerçekleştirmek olabilir. Yeni şeyler öğrenmek hayatınıza tazelik ve enerji katar. Ayrıca kendi yeteneklerinizi keşfetme ve sınırlarınızı aşma fırsatı sunar. Hedeflerinize sadık kalın. Hedef belirlemek önemlidir. Ancak bu hedeflere sadık kalmak daha da önemlidir. Hayatta karşılaştığınız zorluklar sizi yolunuzdan saptırabilir. Ancak unutmayın, başarı küçük ama sürekli adımlarla gelir. Plan yapın. Hedeflerinize ulaşmak için bir yol haritası oluşturun. Bu plan hem kısa vadeli hem de uzun vadeli adımları içermelidir. Disiplinli olun. Motivasyon kaybolduğunda bile disiplin sizi hedeflerinize ulaştıracak güçtür. Başarılarınızı kutlayın. Küçük ilerlemeleri kutlayarak kendinizi motive edin. Her küçük adım büyük hedefinize bir adım daha yaklaşmak demektir. Hedeflerinize bağlı kaldığınızda hayatta istediğiniz başarıyı elde etmeniz kaçınılmazdır.
Başarıyı kutlayın, hatalardan ders alın. Hayatta her zaman zaferlerle karşılaşmayabilirsiniz. Ancak başarısızlıklar büyümeniz ve öğrenmeniz için önemli bir fırsattır. Hataları kabul edin. Hatalarınızdan kaçmak yerine onları kabul edin ve onlardan ders çıkarın. Başarıları kutlayın. Elde ettiğiniz her başarıyı kutlayarak kendinizi motive edin. Bu hem sizin için hem de çevrenizdekiler için ilham kaynağı olacaktır. Sürekli gelişim içinde olun. Hayatta her zaman daha iyi bir versiyonunuzu yaratmaya odaklanın. Hayat iniş ve çıkışlarla doludur. Önemli olan her iki durumda da güçlü kalmayı ve ileriye doğru adım atmayı başarmaktır. Ben yarından daha güçlüyüm. Sevgili dostlar, hayatınızdaki her zorluk sizi daha güçlü ve daha özgüvenli bir birey haline getirmek için bir fırsattır. Kendinizi bu yolculukta her gün bir adım daha ileriye taşıyın. Şimdi bu yolculuğa başlamaya hazır mısınız? Yorumlara ben yarından daha güçlüyüm yazın ve bu güçlü taahhüdünüzü herkesle paylaşın. Bu yalnızca bir söz değil, aynı zamanda hayatınıza olan inancınızın ve kararlılığınızın bir göstergesidir. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Burada bir topluluk olarak birbirimize destek oluyoruz. Hadi bu hikayeyi birlikte yazalım ve hayatınızı daha anlamlı bir hale getirelim. Sevgili dostlar, bu noktaya kadar geldiyseniz sizinle derin bir bağ kurmuşuz demektir. Bu videoda konuştuğumuz konular sizde nasıl bir iz bıraktı? Hayatınızdaki en büyük zorluk neydi ve onu nasıl aştınız? Yorumlara yazarak bizimle paylaşın. Unutmayın, sizin hikayeniz başkalarına ilham verebilir ve burada oluşturduğumuz bu topluluğu daha da güçlendirebilir. Yorumlarınız yalnızca benim için değil, buradaki herkes için çok değerli. Her bir yorum sadece bir fikir paylaşımı değil, aynı zamanda bu topluluğun bir parçası olduğunuzu hissettirir. O yüzden şimdi yorumlara gidin ve düşüncelerinizi yazın. Eğer hala abone olmadıysanız şimdi tam zamanı. Burada sadece konuşmuyor, gerçekten hayatınıza dokunacak içerik. Kendinizi yeniden inşa edin, reddedilme, değişim için güçlü bir başlangıç noktasıdır. Eski alışkanlıklarınızı sorgulamak, yeni hedefler belirlemek ve kendinizi her anlamda geliştirmek için bu fırsatı değerlendirin. Fiziksel sağlık, spor yapmaya başlayın. Egzersiz sadece bedeninizi güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda zihinsel dayanıklılığınızı da artırır. Dengeli beslenin ve bedeninize hak ettiği özeni gösterin. Sağlıklı bir beden, sağlıklı bir zihin için temel bir gerekliliktir. Zihinsel güç. Meditasyon yaparak zihninizi sakinleştirin ve kontrol altına alın. Kitap okuyarak bilginizi artırın ve ilham veren etkinliklere katılın.
Zihinsel güç, hayatın her alanında başarının temelidir. Yeni ilgi alanları, yeni bir hobi edinin. Bu bir enstrüman çalmak, resim yapmak ya da yemek pişirmek olabilir. Yaratıcılığınızı ifade edebileceğiniz projelere başlayın. Bu sizi hem meşgul eder hem de mutluluk verir. Hayatınızı zenginleştirin. Hayatınızı anlamlı bir şekilde yeniden inşa etmek için çevrenizdeki insanları dikkatlice değerlendirin. Sizi destekleyen, ilham veren ve enerjinizi artıran insanlarla bir araya gelin. Olumsuz etkilerden uzak durarak kendiniz için pozitif bir alan yaratın. Gidenlerin pişmanlık duyacağı bir yaşam inşa edin. Bu, onları küçümsemek ya da intikam almak için değil, kendinizi daha mutlu ve güçlü bir birey haline getirmek için bir çabadır. Unutmayın, Marcus Aurelius'un dediği gibi, hayatınızın mutluluğu düşüncelerinizin kalitesine bağlıdır. Olumlama ile güçlenin, her gün kendinize şu basit ama etkili cümleyi hatırlatın. Ben yarından daha güçlüyüm. Bu yalnızca bir söz değil, aynı zamanda kararlılığınızın ve inancınızın bir göstergesidir. Olumlamalar, düşüncelerinizi ve ruh halinizi şekillendirmenin güçlü bir yoludur. Bu cümleyi bir motto haline getirin. Günlük hayatınızdaki tüm zorlukları bu inançla karşılayın. Çünkü asıl zafer, kendi hayatınızı yeniden inşa edebilmekten gelir. Hayal edin ve gerçekleştirin, hayatınızı yeniden tasarlayın. Daha önce ertelediğiniz hayalleri tekrar gözden geçirin. Şimdi o hayalleri gerçekleştirmek için bir plan yapmanın tam zamanı. Yeni hedefler belirleyin. Büyük ya da küçük fark etmeksizin kendinize ulaşılabilir hedefler koyun. Bu hedeflere ulaşmak için her gün küçük ama istikrarlı adımlar atın. Kendi hikayenizi yazın. Hayatınızı başkalarının kararlarına göre şekillendirmek yerine kendi isteklerinize göre yeniden tasarlayın. Bu hikaye sizin gücünüzün ve kararlılığınızın bir destanı olsun. Zorlukları birer fırsat olarak görerek hayatınızı anlamlı bir şekilde yeniden şekillendirin. İlham kaynağı olun. Hayatınızdaki dönüşüm sadece sizi değil, çevrenizdekileri de etkiler. Sizin hikayeniz başkalarına da ilham verebilir. Sizi izleyenler zorluklar karşısında nasıl güçlü durduğunuzu gördüklerinde kendi hayatlarında daha cesur adımlar atmaya cesaret bulurlar. Hikayenizi paylaşın. Bu bir dost sohbetinde, bir yazıda ya da bir sosyal medya gönderisinde olabilir. Başkalarının hayatlarına dokunarak onların da kendi potansiyellerini keşfetmelerine yardımcı olun. Son söz, ben yarından daha güçlüyüm.
Sevgili dostlar, hayatınızdaki her zorluk sizi daha güçlü bir birey haline getirmek için bir fırsattır. Kendinizi bu yolculukta her gün bir adım daha ileriye taşıyın. Şimdi bu yolculuğa başlamaya hazır mısınız? Yorumlara "Ben yarından daha güçlüyüm" yazın ve bu güçlü taahhüdünüzü bizimle paylaşın. Bu yalnızca bir söz değil, kendi geleceğinize olan inancınızın bir ifadesidir. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Burada birbirimize destek olan bir topluluğuz. Hadi bu hikayeyi birlikte yazalım ve kendinizin en güçlü, en özgüvenli versiyonuna dönüşün.